Türkiye'nin Beijing Büyükelçisi İsmail Hakkı Musa, dün Sichuan eyaletinin Chengdu kentinde bulunan Care-Life Enstitüsü'nü ziyaret etti. Büyükelçi, enstitüdeki çalışanlarla Çin'le Türkiye arasında depremle mücadele, sel, heyelan ve orman yangını gibi afetlerde erken uyarı alanındaki işbirliğini ele aldı. Büyükelçi, Çin'in afet erken uyarı teknolojileri alanında elde ettiği başarıları takdirle değerlendirerek bu alanda Çin'le işbirliğini geliştirmeyi umduğunu dile getirdi. Büyükelçi, enstitü ziyaretinin bitiminde Çin Medya Grubu Türkçe Servisi'nin muhabirine özel röportaj verdi.
Siz öncelikle bugün enstitüye yaptığınız ziyareti değerlendirir misiniz?
Bu alanda Çinli dostlarımızın da çalışmalar olduğunu biliyoruz. Gidip bir görelim, kendilerini ziyaret edelim, dinleyelim. Belki bu kanal üzerinden de başka işbirliği alanları açma fırsatını buluruz. Düşüncemiz buydu. Türkiye'deki muhataplarla bir araya gelmelerini önerdim. Onlar da bu şekilde hareket edecekler. Eminim ki Türkiye'deki muhataplarla görüştükten sonra daha uzun soluklu, uzun vadeli, kalıcı bir işbirliğinin önü açılabilecek.
Çin ve Türkiye arasında teknoloji ve bilim alanındaki işbirliğine dair beklentileriniz nelerdir?
Bugün gördüğüm kadarıyla en gelişen alan ekonomi ve ticaret. 45 milyara yakın bir ticaret hacmi var ama bunun dışında bilim ve teknoloji alanında da Çin'le ilişkilerimizin yeterince gelişmiş olduğunu söyleyemeyeceğim. Yapılması gereken çok şey var. Daha ileri gitmemiz gerekir. İlişkilerimizi bir bütün olarak ileri götürmemizin gerekli olduğuna inanıyoruz.